Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda dördüncü sınıf Fen Bilimleri ders kitabı altıncı ünite İnsan ve Çevre sayfa yüz seksen beş kaynaklarımızı tasarruflu kullanıyorum. Aşağıdaki kaynakların kullanımı ile ilgili görseller verilmiştir. Tasarruflu kullanıma örnek olan görsellerin yanındaki kutuyu istediğiniz renge boyayınız. Evet, ilk bölümüne baktığımız zaman arkadaşlar, ilk bölümdeki çocuğun bütün e, buradaki yıkayacakları e, meyve ve sebzedir aynı tabakta yıkadığını, diğerinde tek tek yıkadığını görüyoruz. Doğru olan birincisi. B'ye bakalım. Evet, B'de de arkadaşlar ikincisi doğru. C'ye bakalım. C'de arkadaşlar birinci çamaşır makinesi bakın tam dolu değil. Makinemizi e, dolmadan çalıştırmıyoruz. Ç'de ise dişlerimizi fırçalarken suyu kapalı tutuyoruz. Sayfa yüz seksen altı kaynakların yanlış kullanımının sonuçları neler oluyor? Evet, kaynakları yanlış kullanırsa arkadaşlar bu kaynaklarımız tükenir. Kaynaklarımız tükenirse de bizler susuz, besinsiz, enerjisiz kalabiliriz. iki. Çevrenizde insanların su, besin ve elektrik kaynaklarını doğru kullanması için neler yapabilirsiniz? Evet, özellikle su konusunda çok büyük israflar yapılmaktadır. Dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmayacağız. Musluklarımızı, çeşmelerimizi açık bırakmayacağız. Örneğin özellikle e, sokaklarda, yollarda, yol kenarında gördüğümüz kaynak suları boşa harcanmaması gerekiyor. Besin israfı, ekmek, ekmekleri israf etmeyeceğiz. Yiyebileceğimiz kadar tabağımıza alacağız. Elektrik konusunda ise lambalarımızı boş yere yakmayacağız. Kullanmadığımız elektronik aletlerin fişlerini çekeceğiz. En basit örnekler bunlar. Evet, sayfa yüz doksan. Suyun ihtiyaçtan fazla kullanıldığı durumlar: duşta kalma süresinin uzun tutulması, duşta kalma süresi kısa tutulmadır. Örneğin diş fırçalarken suyu boşa akıtma. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Diş fırçalarken diş fırçalarken musluğu kapat. Başka suyun ihtiyaçtan fazla kullanıldığı yerler: bulaşıkları elde değil makine ile yıkamak.
Buna şöyle diyelim olmalı. Bulaşıkları elde yıkamak diyelim. Daha fazla su ve elektrik ihtiyacı olur. Önlem için varsa bulaşık makinesi kullanmak. Aynısı arkadaşlar çamaşırlar için de geçerli. Örneğin meyve ve sebze yıkama suları. Bunlar arkadaşlar boşa dökmek yerine sebze ve meyve yıkama sularına çiçek sulamada kullanma örnek olarak yazılabilir. Sayfa yüz doksan bir, aşağıdaki ifadelere doğru mu yanlış mı bakalım. Bozuk muslukların tamir edilmesi tasarruf davranışının yanı sıra bir tutum örneğidir. Doğru. Doğal kaynaklar sınırsızdır. Sınırsız değildir. Yanlış. Atık poşetlerden uçurtma yapmak yeniden kullanıma örnektir. Doğru. B bölümünde görseli inceleyelim. Görseldeki problemin sebebi nedir? Çöplerimizi doğaya atmak. Problem çözümü için neler önerirsiniz? Çöpleri çöp kutularına atmak, geri dönüşüm yapmak çevre kirliliğini azaltacak tedbirlerden bazılarıdır. Sayfa yüz doksan ikideki bulmacamıza bakalım hızlıca. Tüketim sonucu ortaya çıkan atıkların çeşitli işlemlerden geçerek üretim sürecine tekrar dahil edilmesi durumuna denir. Evet, geri dönüşüm. Hemen bir numaramıza geri dönüşüm yazalım. İkinci sorumuzda ne var? Canlıların yaşamlarını sürdürebilmek için etkileşim içinde oldukları canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortam. Evet, ikinin cevabı çevre. Canlı ve cansız varlıkların oluşturduğu. Üçe bakalım. İnsan yaşamının devamı için vücuda alınan gıda, besin. Dört, yukarıdan aşağı neymiş? Üretim maliyeti yüksek olduğu için tüketilirken tasarruflu olması gereken bir enerji kaynağı. Elektrik.
beşe bakalım. Üretimden tüketime kadar olan tüm aşamalarda ortaya çıkan ve kullanıcının işine artık yaramayan maddelere atık. Altıncı ve son soru. Kaynakları çevresine ve kendisine zarar vermeden ihtiyaçlar doğrultusunda kullanılan bireylere. Evet, altıncı sorumuzun cevabı da bilinçli tüketici. Diğer sayfaya geçelim. Doğru yanlış. Dişlerimizi fırçalarken musluğu açık bırakmalıyız. Yanlış. Kaynakları tasarrufu kullanarak aile bütçesine katkı sağlayabiliriz. Doğru. üç. Cam kavanozlardan kalemlik yapmak yeniden kullanım örneğidir. Doğru. Bilinçli bir tüketici hızlı tükenecek ürünlerden gereğinden fazla. Evet, hızlı tükenecekse arkadaşlar. Evet, gereğinden fazla almak da yanlış bir davranış arkadaşlar. Hızlı tükenecekse bozulabilir. Bozulma tehlikesi de var. Yanlış. Cep telefonu, tablet gibi elektronik cihazlar şarj olunca fişleri prizden çekilmelidir. Doğru. altı. Yeniden kullanım sadece kıyafetler yapılabilir. Yanlış. Her türlü ihtiyaçlarımızla alakalı yapılabilir. Sadece kıyafetlerle değil. yedi. Besin satın alırken tavsiye edilen son tüketim tarihine dikkat edilmelidir. Doğru. C bölümü boşluk doldurma. Evet, bir. Atık maddeler kullanıldıktan sonra geri dönüşüm ile tekrar kullanılabilir hale getirilir. Evet, geri dönüşüm. iki. Elektrik tüketimi az olan araçlar kullanmak bilinçli tüketici davranışıdır. üç. Kullanılmayan pet şişeden saksı yapmak yeniden kullanım örneğidir. dört. Arızalı musluklar tamir edilerek su tasarrufu yapılabilir. beş. Doğal kaynaklara ihtiyacımız kadar kullandığımızda bu kaynaklardan tasarruf etmiş oluruz. altı. Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar besin almalıyız arkadaşlar. Ok işaretlerine göre arkadaşlar gerekli kelimeleri yazalım. Sayfa yüz doksan dört. Evimizde su tasarrufu sağlamak için neler yapmalıyız diye sormuş öğretmen. Pınar, bulaşıkları elde değil makinede yıkamalıyız. Evet, su tasarrufu sağlar. Pınar mutlaka olacak. Güray, yağmur sularını biriktirerek çiçeklerimizi ya da bahçemizi sulayabiliriz. Evet, bu da su tasarrufu sağlar. Güray'a da olacak. Aygül, işimiz olmadığı odaları ışıkları kapatmaya. Evet, burada elektrikle alakalı arkadaşlar. Aygül olmayacak. Bora, arabamızı hortumla tutarak değil ıslak bez silerek. Bora'da olacak, cevabımız C şıkkı. iki. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın karşılaşabileceği bu tehlikelerde sebeplerden, tehlikelerin sebeplerinden biri değildir? Su, besin ve elektrik gibi kaynakların bilinçsiz tüketilmesi sonucunda dünya kuraklık ve kaynakların tükenmesi gibi felaketle karşı karşıya kalabilir. Kaynakların tasarruflu kullanılması bu sebeplerden biri değildir. İnsanların geri dönüşüm konusunda bilinçsiz olması sebeplerindendir. Dünya genelinde nüfusun artması sebeplerindendir. Sanayileşmenin artması yine bu sebeplerden biridir. Olmayan arkadaşlar A şıkkı.
üç. Besinlerin tasarruflu kullanımı ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Artan ekmeklerden tost yapabiliriz. Doğru. Market alışverişine ihtiyacımız kadar gıda almalıyız. Doğru. Tüketilmeyen meyvelerden reçel yapabiliriz. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç. Sayfa yüz doksan beş. Öğrencilerden hangilerinin verdiği örnekler atık malzemelerin yeniden kullanımına uygundur? Fen bilimleri dersinde öğretmen öğrencilerden atıkların yeniden kullanımı ile ilgili yaptıkları örnekleri sınıfa getirmeni istemiştir. Elif, bana küçük gelen kazağı söküp iplerini kullanarak kukla yaptım. Evet, Elif'inki yeniden kullanıma örnek. Ömer, konserve kutusunu boyayarak kalemlik yaptım. Yeniden kullanımdır. Sevgi, boş reçel kavanozu süsleyerek vazo yaptım. Evet, Sevgi de olur. Demirhan, renkli fon kartonlarını kullanarak rüzgar gülü yaptım. Evet, burada arkadaşlar Demirhan'ın yaptığında yeniden kullanım yoktur. Yani Elif, Ömer, Sevgi olacak arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. beş. Enerji verimliliği etiketi iki bin yirmi yılından itibaren yenilenmiştir. Enerji verimliliği A en yüksek, G en düşük olmak üzere A G arasında sınıflandırılmıştır. Evine enerji verimliliğini yüksek bir bulaşık makinesi almak isteyen Tuna'ya satıcı bazı önerilerde bulunmuştur. Aşağıda hangisi satıcının önerisi olabilir? G sınıfı elektrik aletler en az elektrik tüketir. Yanlış, A olacak. A sınıfı elektrik aletler hem bütçe dostu hem de çevrecidir. Doğru. A sınıfından G sınıfına doğru gidikçe enerji tasarrufu artar, azalır. Doğru cevabımız zaten arkadaşlar B şıkkında bulmuş olduk.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.